Merhaba arkadaşlar, ben Aras. Bugün sizlerle birlikte en fazla bir ay önce çıkan The Ghost oyununu indirdiğim, nasıl online oynanır, neler var onu göreceğiz. Öncelikle nasıl karakter yapılır? Buradan karaktere tıklayalım. Sonra burada bakın ayna var. Grafikleri de baya güzel. Buradan değiştirebilirsiniz. Wade, Emily, Bob. Ben bu karakteri çok sevmedim. Yaşlı birine benziyor. Ve turiste benziyor. Hannah. Mark. Ben Mark'ı seçtim. Buradan da şapka seçebilirsiniz ama ben de Locket tabii ki de. O ödülden de buradan satın alabilirsiniz. Şimdi çıkmak için ise buradan denizine basıyorsunuz. Miran'a. Şimdi buradan oyna diyebilirsiniz buradan. Oyna dediğinizde buraya IP adresini görüyorsunuz. IP adresi ise şuradan, benim şurası şöyle. Burada gördüğünüz gibi bakın, Mobizen'de miyim? Mobizen'deyim. Bakın şurada 5 dakika. Tam şurada gördüğünüz gibi IP adresimiz yazıyor. Gördüğünüz gibi. Şurada. 192 168 254 10. Benim şu an bu. Arkadaşımla gireceğim. Arkadaşım buraya benim ID'mi giriyor. Böyle ve sunucu oluşturabilirsiniz ve bağlan diyebilirsiniz dediğinizde arkadaşınızla katılabilirsiniz. İnternet üzerinden deyip çevrimiçi etkinleştir deyip buradan başkalarına katılabilirsiniz. Ama arkadaşlarınızla katılmak isterseniz buradan yerel etkinleştire basıp ya, beraber oynayabilirsiniz. Mesela ben şuradan başkalarıyla oynamak isterim mesela. Survival var ve Carfix var. Survival modu 10 dakika hayatta kalma. Carfix'te arabayı tamir etmeye çalışırsınız. Şu an mesela 2 kişilik, 5 kişilik ve Survival son ben geldim şimdi. Bir kişi de Ghost olur. Ve Ghost böyle bacaksız, elsiz bir ölü diyeyim ben. Yani çok korkunç. Jumpscare içerir. 16 yaş altı 10 indirmesin. Ben indirdim tabii ki de. Ben çünkü bilmiyorum yani. Mesela kendi odamı kurayım hadi. Diyeceğim de olmuyor işte. Sana katılayım.